Eylül, ayrılığın eş anlamlısı, sonbaharın yüz karası, sevdalıların baş belası Eylül. Kızıl güller üşür, yaprak dalından kopar. Damla bulutlardan ayrılır, düşer toprağa. Sevenler tenha parklarda, sigarasına sığınır kırık dökük banklarda. Buza dönüşür bedenler Eylül serinliğinde. Oysa bir müjdeye gebeydi Eylül. Geceleri uzun, uykuları paramparça olsa da tatlı bir sancı çığlığa dönüşecekti. Gözleri açılacaktı bahara, bahar gözlerine doğacaktı. Ve sen gittin ya, şair oldum ardından çaresiz. Serinliğinde sensizliği yazıyorum Eylül'ün. Fırtınasına kaptırıyorum uçurtmamı. Kelebeklerin aşkını kıskanıyorum. Gökkuşağının renklerini göz kırpmalarında arıyorken umudu, maviye uzattım elimi. Pürüzsüz, bulutsuz, çocuk tebessümü kadar temiz. Şimdi deprem sonrası çocuk gibiyim. Çaresiz, ne yapacağını bilmez. İçimde fırtınalar kopuyor. Benden bir şeyler koparıyor an be an. Dur diyemeyecek kadar bitkinim. Öyle ya, aylardan Eylül. Gitmelisin sen de sevgili. İçime yalnızlığın tohumlarını ektin ya, sensizlik yeşerir şimdi umutlarımda. Karanlık çöksün üstüme, gök gürlesin, dolu yağsın üstüme. Üstüme dökülsün dalından kopan çınar yaprakları. Çiğ düşsün üzerime serilmiş gazete parçalarına. Beni yazsın son kez, beni yazsın son kez gazetelerin siyah beyaz iç sayfaları.
Hani aylardan Eylül ya, karadır gecenin rengi. Nereden bileceksin bu kaçıncı park, kaçıncı caddedir ağlayarak geçtiğimi? Nereden bileceksin saçaklardan üzerime sensizlik damladığını? Bilemezsin sevgili, bilemezsin. Sen ancak gitmeyi bilirsin Eylül'de. Git, git. Gitmek sana çok yakışıyor Eylül'de. Gitmek sana çok yakışıyor Eylül'de.